Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızdayım gençler. Neler geldi? Milli takım potvileri geldi ve demirbaş takım olan Barcelona, e, Bayern Münih ve Real Madrid geldi ama bunların üçü de mi pazartesi günü gelecek onu bilmiyorum gençler. Böyle üç tane takım getirmişler. E, bunlardan dokuz tane oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Bunlardan birer tanesi markete eklenecek arkadaşlar ama kimler eklenecek bilmiyorum gençler. Ee, hemen şöyle bir değerlendirmemize geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer elinizde üç yüz coin'iniz varsa ya işte beş yüz coin'iniz varsa neyse, ee, şunu söyleyeceğim. İlk önce abi buradan açın. Yani buradaki oyuncuların hepsi ilk on birde oynar abi. Yani Bayern Münih gerçekten oyuncuları çok iyi. Ee, hiçbirisini ayırt etmiyorum şu anda arkadaşlar. Ben de Bayern Münih'ten açacağım. üç yüz e, coin'im olacak. Bugün de bir maç day yaparım. Ee, onun dışında abi benim altı yüz coin'im var. Hangi iki takımdan açayım diyorsan abi Bayern Münih'le Real Madrid'den aç. Başka da bir şey yapma. Çünkü en aç-, açılası bunlar duruyor. Ben artık şu oyuncuları değerlendirmekten sıkıldım. Hakikaten sıkıldım. Yani, e, Lenglet, De Jong, bu, yani bunlar artık e, ve değerlendirmeyeceğim. Ya çünkü yok, gerek yok abi. Ya açın benim son Barcelona e, değerlendirme videomu. Oradakilerin aynısı zaten. Yani adamın hızı seksen, orada seksen bir yapmışlar. Ya onun nesini değerlendireyim? E, De Jong e, atıyorum işte pası doksan iki iken doksan üç olmuş. Ya neyi, onun neyini değerlendireyim yani? O yüzden arkadaşlar ha, bu Barcelona'da şu, şöyle değerlendireceğim. E, bunu da boş ver. Salla bunu da boş ver. Dembele, Trincao, Pedri'nin sadece üçünü değerlendireceğim arkadaşlar. E, Bayern Münih'in hepsini değerlendirebilirim. E, tek tek. Çünkü hepsi çok değerli oyuncular. E, buradan da zaten kimleri değerlendireceğimi biliyorsunuz. Ama e, Asensio, Mendy'yi çok merak ediyorum arkadaşlar. İkisine de bir bakacağız ama bunlar tabii sonra. Öyle bir ön bilgi vermek istedim sadece. Hadi geçelim hemen şu potbilerden kimler gelmiş. Giorgio Chiellini arkadaşlar, Chiellini e, yani seksen bir hız yetmiş yedi hızlanmayla e, yok abi ya, hakikaten yok. Yani tamam, e, defans farkındaki top kazanması çok iyi. Ya zaten lafım sözümüz yok ama yani şunlar artık oyunda işlemiyor abi. Ya overall'lar gün geçtikçe, haftalar geçtikçe oyuncuların overall'lar artıyor ve artık yani şunlar e, yok abi, olmuyor yani. Olmuyor. O yüzden Chiellini, Nanaito, Finito gençler, boş verin. Hemen Dusan Tadic'e geçelim. Dusan Tadic gençler e, enteresan e, forvet oyuncusu, e, güzel gözüküyor yani şeyleri çok, mesela top sürmesi var adamın, ofansif bitiricilik var. İşte pas pası var abi, bakar mısın doksan dört doksan iki ve bu forvet oyuncusundan bahsediyoruz arkadaşlar, S F. Adamın pası doksan dört doksan iki. Ama gelin görelim ki arkadaşlar seksen dört hız ve seksen üç hızlanması var gençler. E, Dusan Tadic'i fırsat yaratıcı oyuncu kurucuymuş bu arada arkadaşlar. Çok enteresan. Yani S F ama yaratıcı oyun kurucu. Yani siz bu oyuncuyu çıkarttığınız zaman defans arkasına koşu yapmaz. Şu S F olması sizi aldatmasın. Bu oyuncuyu en güzel değerlendireceğiniz nokta G F'dir.
Ve O O S'dir gençler. Tamam mı? Ola ki çıkarttın. Bak ola ki çıkarttın. yirmi iki seviye kolay. Tamam mı? Ee, pası var çünkü. Ofans var, bitiricilik var. Top sürmesi var. Yani hıza hızlanmaya çok takılmadan e, G F ve O O S bölgesinde bir değerlendir. Yani veya A B geldiği zaman koy yedeklere, ikinci yarı falan oyunu alırsın. Değerlendirilebilir gözüküyor ama e, hani çok böyle muhteşem işte falan uçuyor kaçıyor gibi bir kart değil. Ortalamanın bir tık üstünde bir kart. Ee, dediğim gibi şunlar da zaten yeşil gelseymiş çok daha güzel olurmuş Tadic arkadaşlar, ama verim alabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Verim alabileceğinizi düşünüyorum. Yani şunlardan verim alamayan adamı döverler abi. Bu, şuna bak. Yani. Bir tek şurası kötü herifin. Ya bakacağız. Oyun, oyun içinde bakmak lazım. Ama yani şu yaratıcı oyun kurucu S F'ye koyacaksın. Abi bu şeye arkasına koşu yapmıyor. Yapmaz abi. Bunun yüzünden yapmaz. O yüzden O O S ile G F'ye koyacaksın. Tamam. Durum bu. İlkay Gündoğan. Gençler bu İlkay Gündoğan boyuna gol atıyor. Adam keşke bu S ya bu S F kartı olur aslında ha. Adam e, on üç gol mü attı? on dört gol mü attı? E, yılbaşından bu yana. Öyle bir istatistiği vardı bunun ha. iki aydır mı? Öyle bir şey olması lazım. E, alçaktan pas doksan dokuz. Arkadaşlar söyleyecek hiçbir şey yok. E, bu oyuncu pasör bir oyuncudur. Bu oyuncuyu orta sahaya koyup sadece pas yapabilmenize imkan sağlıyor. Pas yapabilmenize imkan sağlıyor. E, birazcık da defansifi var. Ofansifi bence yok. Bitiricik falan. Yani bitiricik nasıl yetmiş yedi abi? Adam adam on üç on, on iki ayda on iki on üç gol attı. Nasıl yetmiş yedi bitiricik? Allah aşkına ya. Yani adam neredeyse forvete evrilecek yani. Sezon bitene kadar orta sahada. Ee, orkestra şefi ben tercih etmiyorum. Size de tercih etmiyorum. Çok fazla işinize yarayacak bir kart olduğunu düşünmüyorum artık bu tür kartların arkadaşlar. Yani e, yok abi. Yok abi, yok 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 yok. Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt. De Ligt değil bu arada. Yanlış söyledim. Light olması için şurada H harfi olması lazım arkadaşlar. Matthijs de Ligt. Ligt diye okunuyor kendileri. Arkadaşlar şimdi bunun ee, Potvi'ye gelmesi tam bir işgüzarlık. Lan adamlar bizden dört yedi dört. dört iki yendik herifleri. Adamlar bizden dört yedi. Matthijs de Ligt'i oyuna getiriyor Konami. Ya siz hiç böyle bir şey gördünüz mü? dört diyen takımın stoperi e, şeye geldi. Potvi'ye geldi. Saçmalardan seçmeler. Yani ben buna böyle diyorum. Saçmalardan, saçmalıklardan seçmeler. Ya yok abi. Yani bunu niye getirdin? Ya oyun tam oyuncu ayrı olay. Oyuncu için değerlendireceğiz. Ben Konami'ye kızıyorum şu anda. Ne alaka lan bu? Ne alaka yani? Hiç mi oyuncu bulamadın yani? Yani illa Hollanda'ya yalakalık mı yapmak zorundasın?
Hollanda milli takımına. Hollanda milli takımına tam bir yalakalık yapmaktır bu. Bunun başka bir açıklaması yok. Tam bir yalakalık yapmadır Hollanda milli takımına. Ya bak gün geçtikçe harbiden soğuyorum bu oyundan. Ciddi söylüyorum, soğuyorum. Yani her geçen gün daha nasıl saçmalayabiliriz? Her geçen gün daha nasıl e, saçmalıkların bir tık daha üstüne çıkabiliriz? Her geçen gün daha nasıl kötü olabiliriz? Yani e, hani şey bir laf vardı ya, kötü günler geride kaldı, şimdi daha daha çok kötü günler bizi bekliyor. Daha kötü günler bizi bekliyor diye. Ha, Konami tam bu işte. Yani. Ya bak iki bin yirmi ikiye radikal bir değişiklik, adam gibi değişiklik yapmazsa oynayanı bilmem ne yapsınlar. Ya bu böyle olmaz abi. Saçma saçma oyuncu seçmeleri. Club Select Pot, Club Selection kartları Pot V'lerden daha iyi olmaya falan başladı. Yani lan oyun zaten sorunlu. E, momentumudur bilmem neydir. Ağırlığıdır, hilecisidir, hurdacısıdır. Yani. Ya şöyle bir harbiden genele bakınca bak vallahi elle tutulur bir yanı yok bu oyunun. Bir grafikleri çok güzel. Açıkça söylemek gerekirse grafikleri güzel. Amenna, lafım sözüm yok. Oynanış biraz daha e, böyle gerçekçiye yakın. Ama onun dışında hiçbir şey yok abi oyunda. Hiçbir şey yok. Grafikler ve oynanış tarzı. Bunun dışında oyunda elle tutulur hiçbir şey yok arkadaşlar. Hakikaten yok yani. Ee, bir sene harcayacaklar. Boşa harcadılar şu o yani biz dediler işte güncellemesini yayınlayacağız. Bir sene biz çok sıkı hazırlanacağız. Göreceğiz o sıkı hazırlanmayı ama. Ya burada var ya e, kanalımda böyle şey yani sonuna dibine kadar inceleyeceğim o PES iki bin yirmi ikiyi. Bak dibine kadar. Tamam mı? Dibine kadar. Eğer ki var ya bir şeyler aynı olsun. Ya hakikaten bütün sosyal platformlarında ben bu Konami ve bu PES'i gömeceğim. Gömeceğim artık e, çünkü bir sene boşa gidiyor. Sen bir sene bizden izin istedin. Dedin ki iki bin yirmi bire böyle ben size güncelleme, iki bin yirmi ikiye çok iyi hazırlanıyorum. Göreceğiz bakalım o çok iyi hazırlanma nasıl olacak. Bakalım sen bu bir sene boyunca yattın mı? Yattıysan da seni her platformda gömeceğim Konami. Her platformda gömeceğim ama yani. Bana sadece grafikle gelmezsin inşallah. Yine grafikten vurmaya başladılar çünkü o ilk tanıtım, Messi tanıtımı muazzam bir grafik görüntü. Söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten muazzam. İnanılmaz muazzam bir görüntü. Ama içerikler, kartlar, oynanışlar, o stadyum atmosferleri, e, ya işte ne bileyim etkinlikler. Abi bir etkinliğe giriyorsunuz, match day var. Başka bir bok yok lan. Match day var. Koskoca oyunda bir tane etkinlik match day var. Arada ranking challenge geliyor. Orada da Emirhanlar bilmem neler Dido satıp yirmi beş seri yapıp e, en büyük ödülü götürüyorlar falan.
FIFA'da FIFA'da alt tab yapamıyorsunuz FIFA'da. Alt tab tuşu var ya bak şurada tab'a basıp da pencereyi alt alıyorsunuz ya. FIFA'da yapamıyorsunuz abi. Tak geçiriyorlar sana. Niye? Çünkü tab'a basınca alttan program açma ihtimali var. Adam onu hile hile potansiyeli görüyor. Şu tab'a basıyorsun ya, şu tab'a bastığın anda pencere altı aldığın anda geçmiş olsun. Adamların en ufak tahammülü yok. Aynı şeyi bunlardan bekliyoruz. dört yiyen adamın stoperini getirmiş bana. Neyse. Ondan sonra abi işte e, yok o başka niye bir şey çek? La başka neyini çekeyim ben PES'in? Yok bir şey yok oyunda yani. Matthijs de Ligt arkadaşlar iyi bir oyuncu. Ee, iş yapabilecek yani en azından şu değil yani. Anlatabiliyor muyum aradaki fark? Bak şu değil yani. Bu gene bunu be, bu ben kullanılabilirim diyor sana. Dedirttiriyor. De Ligt. Çıkar kullan. Yani incelemeye gerek yok tek tek. Ee, ya söyleyecek bir şey yok zaten. Neyi söyleyeyim oğlum şuna? Ne, adama ne diyeyim yani? Adam hayvan gibi adam. Ne diyeceksin şuna yani? Şuna bakar mısın? Bu nedir abi? Yani. Şu nedir yani? Bu kadar da olur. Bunu görmeyin artık. Ama yani şundan bir şundan daha iyi yani şu. Anlatabiliyor muyum? Ya bunu bunu bir tık kullanabilirliği var. Çıkarın kullanın bunu. Ve işte arkadaşlar gelmesi hayret. Ee, akıl edip de getirmişler. Adam hat-trick yapınca. Arkadaşlar Burak Yılmaz e, doksan hızı var. Total hızı doksan, hızlanması yavaş sadece. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. E, hızı var arkadaşlar oyuncunun. doksan sekiz ofansif farkındalık ve doksan altı bitiriciliği var. Şut gücü doksan dört. Her iki ayağında kullanıyor. Arkadaşlar e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Fırsatçı golcü. Bakın çift vuruşu bile var arkadaşlar. Çift vuruş yapanlar. Sadece Messi yapmıyor yani oğlum. Bak Burak Yılmaz da yapıyor. Sadece Messi yapmıyor yani. Tamam mı? Çift vuruşu var. Uzun mesafe şut çekme, dalan şutlar, akrobatik bitiriş ve anında şut. Arkadaşlar önünü boşalttığı anda bu oyuncuyla şut çekerseniz muhtemelen gol olma ihtimali baya baya yüksek. Yani Burak Yılmaz diye e, şey yapmayın. E, kullanılabilirliği bence var bu kartın. Sadece şu handikaptır. doksan dakika sizi kesinlikle çıkartmayacak. yetmişte e, beni oyundan al diyecek sana. Maksimum yetmiş beş. Bak maksimum taş çatlasa. Onun dışında yetmişten itibaren sen bu oyuncuyu mecbur oyundan alırsın. Bak yetmişte alırsın bu oyuncuyu oyundan. Tamam mı? Bunu ikinci yarı Dedim iki sıfır üç sıfır öne geçmişindir. Lan şu Burak'ı alayım da bir otuz beş metreden vurayım, otuz metreden vurayım yapmak istiyorsan Burak Yılmaz'la yapabilirsin. Duran toplarda bu arada doksan dört gelmiş ama falsosu düşük gelmiş. Muhtemelen e, falsolu hmm, serbest vuruş atamaz. Sadece düz köşeye belirleyip vurabilirsiniz ve e, doksan duran topta çok iyi bir oran arkadaşlar. Yani duran topu da var adamın. E, dediğim gibi ya bu öyle bir oyuncu. Yani bunu ikinci yarı falan alacaksınız. Keyif yapacaksınız. Arkadaşlar Mason Mount gençler. Mason Mount Chelsea kartını çok beğenmiştim arkadaşlar ben. Ee, en son gelen Chelsea kartına bir bakalım. Neredeydi o? Şu değil mi? Şu. Evet. Aynen. üç, üç on bir. Aynen. üç, on bir Mart. Ocak, Şubat, Mart. Evet, on bir Mart'ta gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle bir kıyaslayalım. Ee, seksen sekiz ofansif farkındalık, doksan bir ofansif farkındalık. Yani ee, buradaki Mason Mount'tan güçleri düşük arkadaşlar. Yani top sürmesi sadece iyi getirmişler. Şöyle hızlıca bakın. Bakın hızı hızlanması bile bunun daha iyi. Görüyor musunuz? Bak bir tık daha iyi bu. Chelsea kartı. Ya bunu milli takım potvisi diye getiriyorlar. İşte e, şimdi Club Selection daha iyi gördüğünüz gibi. Yani sadece top sürmesi üstün. Bakar mısın? Bir de pası üstün değil mi? Aynen. O da sadece yüksekten pasına iki barem vermişler. Yani top sürmesi ve yüksekten pası daha üstün ama fiziksel olarak ve ofansif farkındalık olarak Chelsea'nin Mason Mount'u daha iyi duruyor arkadaşlar. Elinizde varsa e, buna boşuna e, hallenmeyin. <laughs> Bunu çıkarsa buna D P yapın. Buna basın. Bu daha iyi bak. Ben, ben bunu tercih ederim abi. Bana ofansif, bu adam O S kartı. Bana ofansif farkındalık lazım. Bitiricilik lazım. Şut gücü lazım. E, bunda şut gücü da doksan iki doksan altı abi dört barem. Bakar mısın? Ha olmayanlar. Mason Mount çıkmadı. Elinde yok, istiyorsun. E herhalde artık çıkarttım, bunu kullanacaksın. Mecbursun ona. Ama şu kart varken de buna gerek yok gençler. Ve işte Thorgan Hazard'a geçelim. Thorgan Hazard arkadaşlar yirmi beş seviyede fulleniyor. Güzel. Arkadaşlar genele bakar mısınız bir? Hiçbir şey söylemeyeceğim size. Bakın. Fiziksel temasını görmeyin. Arkadaşlar kart yeşil bir kart. Benim en sevdiğim karttır. Böyle yeşilli kartlar. Yani bu e, arkadaş O S'ye koyduğunuz zaman da iş yapıyor. Sağ açıkta da iş yapıyor arkadaşlar. Sol açıkta beş barem düşüyor. E, tavsiye etmiyorum ama O S ve sağ açık bölgesinde tavsiye ediyorum. Çünkü bitiriciliği de var, şut gücü de var, top sürmesi de var, pas yetisi de var oyuncunun. E, A B geldiği zaman yedek sağ açığınız olabilecek bir oyuncu. Arkadaşlar ortalamanın üstünde bir kart bu. Çok üstünde değil, ortalama biraz üstünde bir kart. Ama kullanılabilir bir kart bu.
Eğer elinizde sağ açığınız yoksa gençler. Tamam mı? Ee, verimli kanat zaten. Uzun mesafesi, uzun mesafe şut çek, kafası falan varmış lan. Uzun mesafe şut çekme, topuk hareketi, anında şut. Ee, ben beğendim. Dediğim gibi yani bu yirmi beş seviyede neredeyse her şeyi yeşil olan bir karta sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Ben kıymetli görüyorum bu kartları oyun içerisinde. Ee, para yatırmayan insanlar için, para yatırmayan oyuncular için e, oynanabilir bir sağ açık kartı. Para yatırıyorsan zaten oradan gidip Rashford'a basıyorsun yirmi top falan. <laughs> Yani onun bir de fullemesi dert. Allah ya Rabbi ya. Neyse geçelim. Thomas Soucek. Arkadaşlar Thomas Soucek fiziksel olarak e, bayağı iyi herif. Ama ya yok abi ya yani yok. seksen yani bir doksanlık bir, bir kafası doksanı görmüş. Hepsi doksanın altında. Yani bu yok abi. Yok abi geç geç geç. Bunlar e, yaranıza merhem olmaz. Dost bölgesinde. E, hava toplarını alırsın. Hadi var. bir doksan hava toplarını alırsın. Ya şu özelliklere doksan üstü pas isterim ben bak. Şu özelliklere bak. doksan üstü pas olsa. Ha gene oynatır mısın soru işareti? Yok abi. Geçelim. Joachim Andersen. Joachim Andersen gençler seksen iki hız, yetmiş dokuz hızlanma, fiziksel temas doksan yedi, defans doksan doksan beş top kazanması var. Hemen şu bak Chiellini ile sadece kıyaslayacağım. Bak şimdi Chiellini'ye bak. Bak bir de to- şeye bak. Joachim Andersen'e bak. Yani Chiellini'nin e, hızı ve hızlanmasında bir tık üstü ama defans yetilerinde bir tık Chiellini'den daha altta bakın. Görüyor musunuz? Ya bu da işine yaramaz abicim. E, bu da işine yaramaz ki bu otuz bir seviyede fulleniyor. Yani e, yok abi. E, mesela bununla oynayacağınıza Niklas Süle ile oynayın. Süle'nin hızı daha fazla. E, bak şimdi açmayacaktım. E, örnek bunu değerlendireceğim daha sonra Bayern Münih arkadaşlar. Bakın. Niklas Süle'den örnek veriyorum. Hani bunda hızı azdır ya. Bu tankın. Bak görüyor musun? Total hızı seksen altı herifin. Sadece hızlanması yavaş. Ya bunlarda şey yok. Hız da yok. Anasını satayım. Bir de Niklas Süle'ye bak yani. Nereye bastık la? Bak. Görüyor musun? Agresiflik doksan, doksan sekiz ve seksen altı hızı var. Yani ki bu yok edicidir yani. Anlat, yani anlatabiliyorum değil mi size demek istedim arkadaşlar? Ya oğlan Niklas Süle'lere falan hani en kötüsünü düşünüyorum abi. En kötü onu oynatırsın ya.
Çünkü sürekli neredeyse e, Bayern Münih'te iyi oynayan herkes A B geliyor yani. Yani A B gelme ihtimali yüksek diyeyim. Yani her zaman A B gelmiyor Niklas Süle de. Gelme ihtimali yüksek oyuncu o Bayern. Şimdi bu kim nerede oynuyor bu? Fulham'da oynuyor. Bekle ki Andersen bir asist yapacak da. Andersen bir tane gol atacak da gelecek de A ile B oynatacak. Lan Bayern Münih. Bütün oyuncular neredeyse utanmasa A B gelecek adamların. Yani. Neyse siz anladınız işte ya, işinize yaramaz gençler. Ya gel boş ver geç. Rodriguez, Ricardo Rodriguez. Gençler Ricardo Rodriguez'i İzmir Marşı'yla uğurluyoruz arkadaşlar. Öyle bir bek olmaz. seksen üç hız seksen hızlamayla bek olunmaz. Arkadaşlar Nita. Nita'yı da İzmir Marşı'yla diye uğurluyoruz arkadaşlar. E, Potvi değerlendirme bu şekildeydi. E, bir sonraki videoda gençler diğer e, Barcelona'dan üç oyuncuyu değerlendireceğim sadece. Dediğim gibi e, videonun başında söyledim. Bayern Münih ve e, Real Madrid'i değerlendireceğiz arkadaşlar. Buradan da zaten birer tane acaba kim gelecek çok merak ediyorum. E, Barcelona'dan değil de e, arkadaşlar e, istediğim bir oyuncu var. E, Barcelona şu Trin, Trin, Trincao, Trincao mu diye okunur bu. Şu oyuncuyu merak ediyorum. İnşallah markete bunu eklerler. Ee, buradan da inşallah Alaba'yı eklerler diye düşünüyorum arkadaşlar ama bir Gnabry de gelse şöyle tadından yemez eFoot markete ama ben her şekilde gene Bayern Münih toplarını açacağım arkadaşlar. Ben de Gnabry'nin, Alaba'nın, Sané'nin, Süle'nin ve Coman'ın mor kartı yok arkadaşlar. Bakın size beş tane isim saydım. Gnabry, Alaba, Sané, Süle ve Coman'ın beş oyuncunun bende gri kartı var. Mor kartı yok. Ben yani sınırsız açma hakkım olsa e, arkadaşlar on tane on beş tane top açarım ben Bayern'den. Samimi söylüyorum yani. Ya şu oyuncuların her biri oynar abi. Herkesin ilk on birine girer bakın şu oyuncular. Şu zaten süper yedek. İnceleyeceğim ama bir bakayım, merak ettim şimdi videoyu kapatmadan. Bak yani anlatabiliyor muyum? Neyse oralara döneceğiz. Falan filan Inter Milan. Abone olup like atmayı unutmayın gençler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.